172 Bedrül Mev'id Gazası. Hicretin 4. senesi Şaban ayı miladi 626. Daha önce bahsi geçtiği gibi Ebu Süfyan Uhud'dan dönüp giderken Müslümanlara sizinle gelecek sene Bedir'de buluşalım demiş. Hazreti Ömer de Resulullah'ın emriyle olur inşallah orası bizimle sizin çarpışma yeriniz olsun cevabını vermişti. Uhud muharebesinin üzerinden bir sene geçmişti. Resul-i Ekrem verdiği sözü yerine getirmek için harp hazırlıklarına başladı. Öte yandan Kureyş'in reisi Ebu Süfyan da harp hazırlıklarını sürdürüyordu. Fakat o sene Mekke'de büyük bir kuraklık ve kıtlık hakimdi. Bu sebeple Ebu Süfyan halkı teşvik etmesine rağmen kendisi harbe pek niyetli değildi. Ebu Süfyan'ın başvurduğu taktik. Bedir'e gitmek kararından vazgeçmek arzusunda olan Ebu Süfyan, Peygamberimizin de Müslümanlarla oraya gelmesine mani olmak istiyor, buna nasıl başarabileceğinin yollarını araştırıyordu. O sırada henüz Müslüman olmamış Nuaym bin Mesud'la Mekke'de karşılaştı. Nuaym, Mekke'ye umre yapmak maksadıyla gelmişti. Ebu Süfyan, "Ey Nuaym," dedi. "Ben Muhammed'le ashabına Bedir'de buluşalım, çarpışalım diye söz vermiştim. Vakit gelip çattı. Halbuki bu yıl bizde kıtlık ve kuraklık hakimdir. Böyle bir yıl işimize gelmez. Onun için bu yıl Muhammed'le karşılaşmak istemiyoruz. Karşılaşmamız ise onun cesaretini artıracaktır deyip niyet ve endişesini izhar ettikten sonra Nuaym'e teklifini şöylece yaptı. Sen hemen Medine'ye dön, benim karşı konulmayacak kadar kuvvet topladığımı bildir ve onları Bedir'de bizimle çarpışmaktan vazgeçir. Bu işi becerirsen sana yetişkin 70 deve veririz. Nuaym derhal Medine'ye döndü. Vaat edilen mükafata konmak için Mekkeli müşrikler lehinde kesif bir propagandaya girişti. Kureyşlerin karşısına çıkılmayacak kadar güçlü bir ordu hazırlamış olduklarını söyleyip durdu. Münafıkların da bu yolda olanca gayretlerini ortaya koymalarıyla Müslümanlarda müşriklere karşı savaşma hususunda bir gevşeme meydana geldi.
Yahudilerle münafıklar bu duruma son derece sevindiler. Muhammed artık şu Müslüman topluluktan kimseyi bu niyetten vazgeçiremez deyip sevinçlerini küstahça ishar ettiler. Peygamberimizin kesin kararı. Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer durumu derhal Resul-i Ekrem Efendimiz'e bildirdiler. Resul-i Ekrem Efendimiz'in kararı kesindi. Varlığım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki vaat edilen yere Medine'den hiç kimse gitmek için çıkmasa bile ben tek başıma oraya çıkar giderim dedi. Cesaret dolu bu kararlı sözler Müslümanların kalbinde şimşekler gibi çaktı. Allah'ın da yardımıyla yüreklerine düşen korku ve tereddüdü bir çırpıda yok etti. Resul-i Ekrem yerine Abdullah bin Revaha'yı vekil bırakarak 1500 mücahitle Medine'den ayrıldı. Sancağı Hazreti Ali taşıyordu. Orduda sadece 10 atlı vardı. Mücahitler ayrıca beraberlerinde ticaret malları da götürüyorlardı. Çünkü gidecekleri yerde Araplar her sene bir ticaret pazarı, bir panayır kurarlardı. Sefere çıktıkları da zaman bakımından panayır mevsimine rastlıyordu. Eğer düşman gelirse onunla çarpışacaklardı. Şayet gelmezse ticaretlerini yapmış olacaklardı. Peygamber Efendimiz ordusuyla Bedir'e gelip beklemeye başladı. Fakat düşman kuvvetleri görünürde yoktu. Zira hazırlıklarını tamamlayıp Mekke'den yola çıkan Ebu Sufyan kumandasındaki 2000 kişilik müşrik ordusu ancak Mecinne denilen nahiye kadar gelebilmiş, oradan ileriye tek adım atabilme cesaretini gösterememiş ve Müslümanlarla çarpışmayı sayıca fazla oldukları halde göze almadıklarından Mekke'ye geri dönmüşlerdi. Hazreti Resulullah mücahitlerle Bedir'de 8 gece bekledi. Ticaret pazarına gelen Arap kabileleri Müslümanların güç ve kuvvetlerini koruduklarını, cesaret ve ümitlerini yitirmediklerini bir kere daha gördüler. Nazarlarında Kureyş'in itibarı da böylece kırıldı. Mücahitler düşmanın gelmediğini görünce panayırda alışveriş yapıp kat kat kâr ettiler. 8 gecelik bekleyişten sonra Peygamber Efendimiz mücahitlerle birlikte sevinç ve ferah içinde Medine'ye döndü. Bu gazanın diğer bir adı Küçük Bedir'dir. Peygamberimizin Hazreti Ümmü Seleme ile evlenmesi.
Asıl ismi Hint olan Hazreti Ümmü Seleme, Mahzum oğulları kabilesinden Ümeyye bin Muğire'nin kızı idi. Kocası Abdullah bin Abdülesed İslamiyet'i kabul etmesinden dolayı müşriklerin eza ve cefasına maruz kalınca Habeşistan'a hicret etmişti. Birçok Kureyşli'nin Müslüman olduğu şayası üzerine Mekke'ye dönmüş, ancak haberin asılsız olduğunu öğrenince binbir güçlükle bu sefer Medine'ye göç etmişti. Habeş ülkesine her iki hicrette de Hazreti Ümmü Seleme kocasıyla birlikte bulunmuştu. Kocasının Uhud Harbi'nde yaralanması sonucu hicretin 4. yılının Cemaziyel Ahir ayı sonuna doğru vefat etmesiyle birlikte 4 çocuğuyla Hazreti Ümmü Seleme dul kalmıştı. Ahitleşmek istemeleri. Hazreti Ümmü Seleme henüz vefat etmeden bir gün kocasına, duyduğuma göre cennetlik kocası ölen cennetlik bir kadın sonradan başka biriyle evlenmezse muhakkak Allah onu cennette kocasıyla bir araya getirecektir. Aynı şekilde cennetlik hanımı ölen cennetlik bir erkek de sonradan başka bir kadınla evlenmezse Allah muhakkak onu da cennette karısıyla bir araya getirecektir dedikten sonra şu teklifi yapmıştı. O halde gel seninle sözleşelim, ne sen benden sonra evlen ne de ben senden sonra evleneyim. Fakat Ebu Seleme bu teklifi kabul etmemiş ve sen benim sözümü dinle, ben öldüğüm zaman sen evlen demişti. Sonra da şu duayı yapmıştı. Allah'ım Ümmü Seleme'ye benden sonra benden daha hayırlı, onu hor görmeyecek, incitmeyecek bir koca nasip et. Peygamberimizin Ümmü Seleme ile konuşması. Hazreti Ümmü Seleme daha önce Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'den gelen evlenme tekliflerini kabul etmemişti. Bundan sonra Peygamber Efendimiz kendisiyle evlenmek istediği haberini gönderdi. Hazreti Ümmü Seleme mazur görülmesini diledi ve ben hem yaşlı hem de kıskanç bir kadınım. Aynı zamanda çoluk çocukluyum. Şahit olarak da velilerimden yanımda hiç kimse yoktur dedi. Teklifini bu cevabı veren Hazreti Ümmü Seleme'ye bu sefer Peygamber Efendimiz gitti ve evlenme teklifini bizzat tekrarladı. Sonra da şöyle konuştu.
Yaşlı bir kadın olduğunu söylüyorsun. Halbuki bir kadına kendisinden daha yaşlı bir erkekle evlenmesi ayıp değildir. Yetimlerin annesi olduğunu söyledin. Bunu bil ki onların geçimleri Allah'a ve Resulüne aittir. Kıskanç bir kadınım diyorsun. Bunun da senden izalesi için Allah'a dua ederim. Yanında velilerinden kimsenin bulunmadığını söylüyorsun. Onlardan hazır bulunan veya bulunmayanlardan bana razı olmayacak hiçbir kimse yoktur. Bunun üzerine Ümmü Seleme yanında bulunan oğluna dönerek kalk ya Ömer, beni Resulullah'la nikahla dedi. Böylece Cenab-ı Hak Ebu Seleme'nin vefatından önce Allah'ım Ümmü Seleme'ye benden sonra benden daha hayırlı, onu hor görmeyecek, onu incitmeyecek bir koca nasip et tarzında yaptığı duasını kabul buyurmuş ve Ümmü Seleme'ye insanların en hayırlısına hanım olmayı nasip etmiş oluyordu. Resul-i Ekrem Efendimizle evlendiğinde 44 yaşında bulunan Hazreti Ümmü Seleme Hicretin 59. senesinde 84 yaşında iken vefat etti. Cenaze namazını Ebu Hureyre radıyallahu anh kıldırdı ve Baki mezarlığına defnedildi. Okuma bilen fakat yazmayı öğrenemeyen Hazreti Ümmü Seleme fıkhı iyi bilenler arasında yer alıyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz'den rivayet ettiği hadis sayısı 378'dir.